Merhaba hanımlar. Koltuk kolçağına dikiş istasyonu dikeceğim. Onun kalıbını çiziyorum. Beraber çizelim istedim. Yaklaşık otuz beş elli santim bir parşömen kağıdı var elimde. Şimdi şuradan aşağı, ortasından aşağı kırk iki santim bir çizgi çiziyoruz. kırk iki santim çizgiyi çizdim. kırk ikinin tam ortası yirmi biri buluyoruz. Ben buldum. Şurası yirmi bir santim. Buradan sağa ve sola yedi buçuk santim çizgi çizeceğiz. Yani sağa yedi buçuk, sola yedi buçuk, toplamda on beş santimlik bir çizgi çizeceğiz. yedi buçuk santim çizgiyi çizdik. Şimdi, e, ilk çizdiğimiz ana çizginin alt ve üst kısmına on üç buçuk santim buraya, on üç buçuk santim buraya, yirmi yedi santim ölçü alıyoruz. Bu kenara işaretleri aldım. Şuraya on üç buçuk, üç, on üç buçuk C M yazalım. Altına da yazdım. Şuradan, yani şu çizdiğimiz dış çiz noktalardan, ee, içeri dört santim işaret alacağız. Bunu her noktamızdan içeri yapalım. Çünkü bu ölçü bize lazım olacak biraz sonra. Şu uçtaki noktalardan yukarı dörder santimlik düz birer çizgi çiziyoruz. Her dört noktaya da aynısını yapacağız. Ben her dört, e, noktaya da dörder santim düz çizgi çizdim. Yani geoderin faydası burada belli oluyor. Düz dört tane çizgiyi çizdim. Şimdi yapacağımız işlem şu uç noktalarda, tam ortadaki çiz-, yatay çizgide şuradan aşağı ve yukarı olacak şekilde ikişer santim çizgi çiziyoruz. Hem bu başa hem başa. İki sağa, iki santim sola olacak şekilde.
iki santim ve iki santim çizgileri çizdim. Ama söylemem gereken bir şey var. Şu ortada birer santim olan yerlere işaret koyun. Çünkü biraz, birazdan lazım olacak. Bir de konuşabilsem. Şimdi geldik pistoleli çizmeye. Şu köşeden şu köşeye pistoleyle çizgi çizeceğiz. Her tarafın eşit olmasını istiyorsanız benim gibi şöyle pistolenin ucuna kurşun kalemle işaret çizebilirsiniz. Bu işareti buradaki noktaya oturtup şöyle çiziyorum. Dört tarafına da aynı işlemi yapacağız. Ben bunu çizdim, hazırladım. Şimdi şu köşelere yuvarlak vermemiz gerekiyor. Buradaki dört santim ve şuradaki dört santim noktalarını kullanarak buraya yuvarlak vereceğiz. Ben şunu kullanacağım. Eski bir iplik. Liga, pistole kullanabilirsiniz veyahut herhangi başka bir yuvarlak malzeme kullanabilirsiniz. Noktaları göreceğim şekilde bobini koyuyorum ve çiziyorum. Dört köşesine de aynı işlemi uygulayacağız. Dört köşesine de çizdim. Şimdi tek yapacağımız şey şuradaki sivrilikleri kavislendirmek. Yani şöyle bir kavis oluşturmak. Orada isterseniz ölçüyle yapalım. Şurada bir santim payımız var. Ben şu kaviste de noktadan aşağıya bir santim noktalarını buluyorum. Şu kavisten aşağı bir santim noktalarını buldum. İsterseniz pistoleyle çizin. Şimdi çiziyorum pistoleyle.
Eşit bir görüntü olması adına şöyle pistoleyle çiziyorum. Şu kısmına da aynı şekilde çiziyoruz. Çizdim. Ee, bir nok bir santim diye şu ölçülere yazdım. Ölçülerimiz hep bir santim. Şu anda şu sivri olanlar bizim hiçbir işimize yaramıyor. İsterseniz silin, isterseniz keserken sadece e, yani keserken dikkate almayın. Sadece bunları kullanacağız çünkü şu kavisli olanı. Hadi keselim. Ben iki tane çizmiştim bundan. Yani bir tane çizmiştim, hazırlamıştım. İkinciyi de sizinle beraber çizdim. Gördüğünüz gibi şu çıktı. Bu kalıbı kullanıp koltuk kolçağına dikiş istasyonu dikeceğim. Herkese kolay gelsin.